Trabzonspor kırk sekiz yaptı puanını, yani on karşılaşmada yirmi sekiz puan topladı Abdullah Avcı. Bu çok ciddi bir sayı Metin Hocam ve, ve bir şekilde her şey onlar açısından iyi gidiyor. Skora da yansıtabiliyorlar. Zaten savunmayı çözdükten sonra e, topu ağlarla buluşturmaya da başladılar. Bir tek arada Abdullah Avcı'nın Erzurum maçı sonrası geldiğini düşünürsek Galatasaray mağlubiyeti var. Onun dışında mağlubiyet yok. Yani hakikaten iyi bir Trabzonspor var ama Fenerbahçe bugünkü mağlubiyetten sonra şimdi hem oyuncu tercihleri, nasıl bir on bir tercih edeceği, hem oyun stratejisi, hem üzerlerinde ayrıca bir baskı olacaktır muhtemelen Trabzonspor, çünkü kapı, kapıya dayanmış durumda, kırk sekiz puan elli bir puan baskı da var.
Çok baskı şuradan baskı, baskı zirveden kopmamak.
Nerede, nasıl yorumlayacaksınız?
üç puan, üç puana şu an için üç puana çıktı Galatasaray arasındaki fark.
Tabii ki aynen öyle.
Trabzon'da bunun baskısını yaşayabilir. Tabii kazanma zorunluluğu, puan açılmasını.
Her iki takımda da o istek olacaktır.
Aynen öyle. Abdullah Avcı hakikaten çok enteresan bir teknik direktör performansı gösteriyor. altı puanda aldığı takımı şu anda kırk sekiz puana taşıdı ve Fenerbahçe'nin sadece üç puan gerisinde.
Evet.
yirmi beşinci haftanın sonu, yirmi altıncı haftanın yirmi beşinci maçın sonunda sadece üç puan gerisinde ve Trabzon'da içeride Fenerbahçe ile oynayacak. Bakın biraz şey amiyane konuşayım. Uçuyor mu kaçıyor yani? Ya uçmuyor Trabzon. Uçmuyor oynarken. Ama gerçekçi bir oyun yapısı. Demin sevgili Bülent söyledi. Ben savunmayı gollemek için yapmıyorum. Ma- maçı kaybetmek için yapmıyorum. Maçı kazanmak için yapıyorum. Orijininden çıkan bir oyun yapısı. Yavaş yavaş bunu geliştirdiler. Ee, dediğimiz gibi ya muazzam oynuyor Trabzon, şahane oynuyor, uçuyor Trabzon değil.
İyi transfer de yaptılar.
Evet.
Trabzon doğru oynuyor. Trabzon gerçekçi oynuyor. Trabzon dengeli oynuyor. Aa, birlikte oyunu geliştirdi Trabzon. Bir adım adım gitti. Ama bugün kırk sekiz puana geldi. Bunda şans faktörü de vardır belki. Muhakkak vardır her oyunda olduğu gibi. Ama gelişen, değişen ve gelişen oyunla beraber, çünkü çok enteresan bir kadrosu yok Trabzonspor'un. Çok güçlü bir kadrodan bahsedemeyiz.
Ama nokta atış devre arası transferleri de yaptılar.
Transferler yapıldı, doğru.
O da çok önemli.
Özellikle ba- Bakasetas, e, Yunus Mallı'yı kullandı bu hafta.
Ya Berat özellikle, Bakasetas zaten skora katkı yapan müthiş bir performans. Yunus Mallı keza.
E, kalede gencecik bir oyuncu vardı Başakşehir deplasmanında. on sekiz yaşında lise talebesi Kaan vardı.
Evet, Kaan on sekiz yaşında.
Yani
Uğurcan, Erce ve Arda'nın yokluğunda kaleyi devralmıştı.
devre kolay değildir on sekiz yaşında.
Ve gol yemedi. Her ne kadar kalesine sadece bir şut geldi o da maçın sonlarında ama fark etmez yani.
O zaman atacaksınız. Atacaksınız. Onlar da attırmadık derler.
Doğru.
Onlar da öyle dediğiniz zaman. Ee, tabii e, Abdullah Hoca'ya sordular Fenerbahçe maçında hani nedir diye. Pazartesi biliyor hakikaten ikisi her takım için geçerli. Koronavirüs testleri yapıyor. O gün bakacaklar hangi kadro, hangi oyuncu. Maalesef günümüz şartlarında böyle bir e, handikap da var.
Yani evet, gerçek var.
O yüzden e, hafta başından itibaren göreceğiz e, kadroları, hangi kadroyla oluşacaklarını. O bize bir ipuçları verecek de bu maç için.
E, topu bırakacak mı sizce Fenerbahçe, topa sahip olacak mı?
Bu haftaki sonuçların,
Yani onu ben çok merak ediyorum, nasıl bir stratejiyle Erol Bulut'un sahaya çıkacağını.
sen bu haftaki sonuçların çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Hafta başlarken Beşiktaş'ın bay olduğu bir haftada e, Galatasaray'ın Alanya gibi çok zorlu bir deplasmanda bu sezon oynadığı Alanya'ya karşı iki maçı kaybetmişken takılma ihtimali yüksek olduğunu herkes farkındaydı.
Tabii.
Takılabilirdi de zaten dünkü oyuna bakarsan. Ve eğer Alanyaspor karşısında Galatasaray puan kaybedip bugün Fenerbahçe favori olduğu ki Göztepe'nin iki galibiyeti var deplasmanda. Göztepe'de Metin abinin tabiriyle uçan bir takım değil yani.
Uçmuyor.
Evet.
E şimdi bu durumda Fenerbahçe Göztepe maçını kazanıp öne çıkan takım olsaydı aynı bence derbideki oyun var ya Fenerbahçe Galatasaray derbisinde. Erol Bulut üç puan öndeydi. Yani oradaki bence strateji şu: Beşiktaş'ın iki tane maçta Trabzonspor ve Antalya maçlarındaki beş puan kaybından sonra zirvede elinde derbiye çıkarken ya berabere kalırsam da puan farkını korurum oyunu vardı kafasında. Ama artık oyun yok. Yani o artık o puan tablosu yok, özür dilerim.
O puan tablosu yok tabii.
O puan tablosu yok ve şimdi olmayacak şey olduğu bu hafta itibariyle en azından ben pardon tahmin etmezdim bunu. Galatasaray Alanya'da kazandı ve Fenerbahçe puan kaybetti.
Fenerbahçe Göztepe.
Seyhan. Yani üç puan birden kaybetti. Şimdi Trabzon'a gidiyorsun ve Trabzon kazanırsa direkt yarışın içine dalacak.
Tabii.
Direkt yarışın içine dalacak. Bunu hafta boyunca konuşacağız. Metin abinin altını çizdiği gibi koronavirüs her şeyiyle beraber çok fazla değişken olan bir şey. Evet. Ez cümle ben Fenerbahçe'nin topa sahip olan takım olma meselesini Trabzon'da pek gerçekleştirebileceğine inanmıyorum bu Göztepe'nin karşısındaki oyundan sonra. Erol Bulut'un yine geçişi tercih edeceğini düşünüyorum. Çünkü kaliteli yüklenmezseniz Trabzonspor'un üzerine, kaliteli hücum yapmazsanız, ne yaptığınızı bilen kaliteli bir yüklenme, set oyunu oynamazsanız arka tarafta Nwakaeme var, Ekuban var. Unutmayalım, Ekuban Galatasaray derbisinde yoktu. Bir şey daha hatırlatayım Trabzon açısından.
iki sıfır maç.
Abdullah Avcı'nın takımının geldiği nokta. Bu maçtan sonra Trabzonspor, Fenerbahçe maçından sonra Kasımpaşa deplasmanına gidiyor. Kaybedebilir mi? Dün Kasımpaşa Karagümrük'ü dağıttı Yusuf Erdoğan.
Çok güzel maç oldu.
Kaybedebilir mi? Kaybedebilir. Ama eminim buradan sonra Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u Kasımpaşa ile on kez karşılaşsın. Hiçbir zaman bir daha üç birden dört üç kaybetmez. Sezonun ilk yarısında öyle kaybettiler.
Öyle kaybetti değil mi? Onu hatırlıyorum.
Bir büyük takım için en büyük travma budur. üç bir ya, maçın fişini çekmişsin.
İşte o, o
İşte tam da Avcı'nın söylediği bu. Kazanmak için iyi defans yapıyoruz diyor. Kötü defans yaparsan dört tane yiyorsun kalende. Ya da bir sıfır önde girdiğin Fenerbahçe derbisinde Kadıköy'de kırk beş dakikada üç gol birden yiyorsun. Hatta on beş yirmi dakikada yiyorsun. O yüzden e, Trabzonspor'u getirdiği nokta o. Bugün Galatasaray'ın oynadığı Trabzon'dan da daha iyi bir defansif organizasyona sahip. Neden? Çünkü şimdi biz hep İrfan Can'ı falan konuştuk transfer. Berat var ya.
Müthiş oynuyor o defansın önünde.
Berat çok toparladı Trabzonspor'u. Özellikle orta sahasını çok iyi işler yapıyor Berat.
E yani bu, bu, ama her maç ama her maçın hikayesi.
Çok nokta bir transfer oldu.
Bir yerde kimsenin havlu atacağı falan filan bir durum söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Ama Fenerbahçe'nin kazandığı tek derbinin Trabzon maçı olduğunu unutmayalım.
Peki.
Yani.